Obezite cerrahisi geçiren hasta için her şey bitmiş değil. Ameliyattan bir gece önce başlayan kan sulandırıcı iğneye bazıları 10, bazıları 20 gün olmak üzere devam ediyoruz. Varis çorabını en az 10-20 gün devam ediyoruz. Ameliyattan biz ertesi gün bir gün sonra su içmeye başlatıyoruz 20-25-30 cc. Diyetimiz bir listesi var. Hangi günler sulu gıdalara, hangi günler pürelere, hangi günler çorbalara, sebze çorbalarına başlayacağını, katı gıdalar ne zaman gideceğini bildiriyoruz. Özellikle katı gıdalara birinci ayda başlıyoruz. Temel felsefe şu: hangi katı gıdaya başlarsanız başlayın, ağzınızda blenderdan geçmişçesine iyice çiğneyeceksiniz, ondan sonra yutacaksınız. Öğün sayısını herkes 3 öğün yiyorsa 6 öğün yiyeceksiniz. Çünkü siz 2-3 lokma yiyip doyacaksınız. Bu nedenle de neyi seviyorsanız o yeme hakkınızı onda kullanın diyoruz. Ameliyattan sonra biz en çok hareketsizlikten korkarız. Hafif hafif yürüyüşlere devam edin. Birinci aydan sonra bu yürüyüşleri artırın diyoruz. Özellikle haftada 3 gün birer ikişer saat tempolu olarak yürümeyi kastediyoruz. Özellikle ikinci aydan sonra yüzme bizim en çok istediğimiz, vücudun tüm kaslarını çalışan en etkin spor diyoruz. Böylece spor yaptığında hastalar hem daha iyi kilo veriyor. Bunun psikolojik sosyal etkisi çok fazla oluyor ve sarkma çok azalıyor. Karındaki sarkma sporla bir parça önlenmesini istiyoruz ama kol ve bacaktaki sarkmaların cerrahi tedavisi de zor. Onun için sarkmalar olmasın diye mutlaka spor yapın diyoruz. Biz hastalara artık ben ameliyat oldum bir şey yapmam gerek yok görüşünü asla kabul etmiyoruz. Diyetinize mutlaka dikkat edeceksiniz. Doktorunuza mutlaka belli aralıklara kontrole geleceksiniz. Önerilerine uyacaksınız. Spor hayatın içinde mutlaka olacak. Bağlantıyı koparmayacaksınız. Asıl mesaj da tabii asla obez olmayalım. Obez, morbid obez olursak da bunun yegane tedavisi cerrahi ve iyi bir yerde, iyi bir merkezde ameliyat olalım. Söylenenlere harfiyen uyalım.